Merhaba Yay burcu arkadaşlarımız. Yükseleni yay, ay burcu yay olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım. Evet, Mart ayının ikinci haftasında sevgili yaylar neler yaşayacak bakalım. Ya da hangi mevzular sizi ilgilendiriyor olabilir. Tabii bu kolektif açılım biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Her şey sizlere uymayabilir. Ama uyduğu kadarını alın. Bakalım yaylara ne geliyor. Sevgili yaylar. Oo, güzel bir şans var burada. Tılsıması var. Tılsıması var, güzel şans var. Değerlendirin. İş konusunda sanki önünüze gelecek bir durum olabilir. Fırsatları görebilin ve değerlendirin. Olumsuz düşünmeyin lütfen. Bakın burada başarı var. Sevgili yay burcu arkadaşlarımızı. Ay bu ne oldu, bu kartlar böyle atlıyor. Hı. Evet. Burada bir inanca gelmeniz gerektiğini. Bakın burada sistem sizden yana. Yani geleneksel bir şeyi kartı da gösterse burada diyor ki inanmanız lazım. İnanmanız lazım. Güven, güven. Şansınızın açılacağına güvenin. Öyle diyor. Güvende kal, inançta kal ve sana gelen bilgileri al. Öyle de aldım orayı. Bunlar altında ne var? Oo. Burada bir fırsat diyeceğim ama burada nedir bu? İş midir? Patron mudur? Nedir? Burada bir kişiler var. Bakalım burada ne çıkacak? Sevgili Yay burcu arkadaşlar. Bakalım. Evet. Bakacağız nedir bu? Şurayı da. Evet. Bir de buraya bakalım. Şöyle. Evet. Burada bir harmoni gösteriyor. Şundan hep unutuyorum neredeyse. Bu desteden de alayım. Sevgili Yay burcu arkadaşlarımıza gelsin. Hadi bakalım.
Oo, kupa onlusu. Vay vay. Burada bir arkadaşlık, dostluk, yeni arkadaşlık mı yapıyorsunuz? Uzaktan gelen arkadaşlarınız mı var? Dostluklar mı var burada? Bir seyahate mi çağrılacaksınız? Seyahat, bir izin, bir şeyler var burada. Durun bakalım. Burada yine patron. Ben diyecektim ki burada 3 tane patron var. 3 patron işveren olabilir. Bakın burada da var. Yeni iş arkadaşlarıyla mı görüşeceksiniz? Bakalım ne oluyor burası? Ama burası güzel şeyler gösterdi. Sadece diyor ki geçmişten gelen birileri var. Oo, burası nedir? Uf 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 uf. Karar verilmiş. Burada bir şey var. Şurayı da açalım. Ondan sonra bakalım. Ne diyor? Seelenpartner geliyor. Hadi bakalım. Ruh eşiniz geliyor. Kimse. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Ve hayatının sorumluluğunu al artık diyor. Burada iş konusunda bilhassa yay burcu arkadaşlarımıza da güzel fırsatların geleceğini. Ben burayı şöyle aldım. Burada bir iş görüşmeleri yapabilirsiniz. Belki bir yere yurt dışına mı gidiyorsunuz, uzaklara mı gidiyorsunuz? Uzaklarda bir yol mesafesi mi yapmak zorundasınız? Bir yere mi çağrılıyorsunuz? Burada bir iş görüşmeleri olabilir. Böyle aldım. Çünkü burada tılsım ası var. Tılsım ası. Tılsım sekizlisi var. Eğer mücadele ederseniz yani ya da bu fırsatı kaçırmazsanız daha doğrusu. <coughs> Ay bir su içeyim izninizle. Evet. Birazcık öksürük tuttu beni. Evet. Burada bir şey var. Ne var? Şimdi önce bir iyice bakalım. Önceki iş arkadaşlarınız. Bakın burada bir önce geri geliş var çünkü. Birileri geri geliyor. Yani belki siz bir başvurduğunuz bir iş olabilir. Bir kurum olabilir, bir iş yeri olabilir. Oraya başvuru yaptıysanız. Çünkü burada baya bir sözü geçen birileri var. Sözü geçen. Sözü geçen birileri baya da bir mesafeden geliyor. Ya bir mesafe, yol mesafesi olabilir ya da arada bir zorluk çıkmış ve bu iş gerçekleşmemiş olabilir ve siz böyle üzülmüş olabilirsiniz. Çünkü burada ya birileri üzerinize laf mı söyledi? Bakın burada bir şey var. Laf söz var. Laf söz dedikodu gibi gibi. Ya da birileri sizin hakkınızda ileri geri mi konuştu? Ve burada karar veriliyor. Bu insanlar, şu insan yani patron olabilir, işveren olabilir. Bunlar karar veriyor ve bunlara karşılık yine de gelip sizi işe alacak diyor. Burada bir iş var.
Seyahat var, iş var, davetiye var. Bu şans gerçekten büyük bir şans diyor. Evet, baştan sizin hakkınıza girmek isteyen iş ise, kariyer iş ise burada elinizden kaçırdığınız bir iş fırsatı olabilir. Ama o diyor durum tekrardan sizin karşınıza gelecek. Bakın burada evet geçmişten olan, yani bu iş başvurusu kaçırdığınız bir durum tekrardan gelecek ve gerçekten o durum kapanacak ve yeni başlangıçlar yapılacak. Karar verilmiş çünkü. Karar verilmiş. Belki siz de bir yerlere gitmek zorunda kalabilirsiniz. Her şeyi arkada bırakmak dönüşmüş. Bu durum dönüşmüş. Ama her ne olduysa orada bir şeyler olmuş. Hakkınıza girmek isteyen ya da ileri geri konuşan ya da burada yanlış kararlar da almış olabilirler hakkınızda. Belki iyi konuşmadılar. Yani ne bileyim, iş yerinde çekemeyen insanlar çok. Ama her ne olduysa bakın burada bunların hepsini öğreneceksiniz. Belki yurt dışına gitmek, bu işi kabul ederseniz, iş, ben çoğunlukla iş aldım. Eğer bir dostsa, bir arkadaş da size yardımcı olabilir bu konuda. Kupa onlusu çünkü. Burada inanabilirsin, güvenebilirsin diyor. Çünkü bu durum senin lehine gelişecek. Yani bu durum iyileşecek. Eğer sıkıntı vardıysa ve sen kendini nasıl desem burada birileri size suç attıysa, suçlandığınız bir durumsa, arkanızdan konuşmalar olduysa ve siz de kendinizi böyle korumaya aldıysanız, bu durumdan böyle dışlandıysanız, o dışlanmışlık, o durumdan çıkıyorsunuz bilhassa. Neden? Karar mahkeme ise de, iş mahkemesi ise bile. Yani burada ben çok aşk maşk almadım. Ama olabilir de. Her ikisi de olabilir. Tabii ki burayı lütfen uyduğu kadarını alın. Ama burada diyor iş kararıysa bile, iş mahkemesi ise bile burada sizin lehinize karar verilecek. Yani burada karar kartı diyor. Artık hakim vuruyor. Yani bu sizin o hak ettiğiniz, sizin olan bir şey tekrardan geliyor. Ama burada hakkınızda çalınmış olabilir iş yerinde. Tılsım asıyla büyük bir paralar da gelebilir, fırsat da gelebilir diyebilirim burada. Evet, bazı insanların sizle uğraştığını, burada engel olduğunu, uğraştığını ve sizi böyle dışlandığınızı hissediyor olabilirsiniz. Ya da olmuş olabilir. Bunlar geçmişte de kalmış olabilir. Yol mesafesi, araya mesafe koymuşlar, engel olmuşlar olabilir.
Bunların hepsi dönüşecek ve size tekrardan gelecek. Dönüşmüş bir şekilde geleceğini ve bu fırsatı da siz de değerlendirirseniz güzel bir kapıdan içeri geçeceğinizi anlatıyor. İş kapısı, kariyer kapısı olabilir. Ama burada güzel gelişmeler olacak. Neden? Çünkü eğer bu teklifi kabul ederseniz, yani iş teklifi ya da aşk, aşk diyeceğim ama aşk yok burada tam. Önce bir iş var. Bu sorunu bu durumdan çıkıp hakkınızı ararsanız, hayatınızın sorumluluğunu elinize alırsanız, bu fırsatı da değerlendirirseniz kişisel iyileşme ve mutluluk kapısından geçmiş olacaksınız. Çünkü anahtar var bak. 33, 34. Bu kapıdan anahtar size verilecek. Siz açıp girerseniz buraya erişeceksiniz. Ve ondan sonra da zaten orada da ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Ya da diğer yarınızla ya da yeni bir kişiyle de aşk kapınızda açılıyor olabilir burada. Yani böyle aldım burayı. Sevgili Yay burcu arkadaşlarımız. Hani burada baya bir patronlar var bakın. Burada şurada bunu bana gösterdi. Burayı öyle aldım çünkü. Hakkınız iş yerinde hakkınız yenildiyse onu söke söke alacaksınız. Çünkü adalet sizden yana. Yani her kimse bu sizin hakkınızı vermeye geliyor ya da o fırsatı sunacak size. Umarım Yay burcu arkadaşlarımız da bu güzel fırsatı değerlendirir ve güzel kapılardan geçiş yapar. Evet, benden bu kadar. Cesaretli olun. Güzel kapılardan geçin inşallah. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.